Bu animasyon tahıllarınızı depolamak ve saklamak için Diaterra'yı nasıl kullanabileceğinizi anlatıyor. Zararlılardan ve küflenmeden korunmak için tahıllarınızı kuru bir ortamda tutmak oldukça önemli. Nemli tahıl daha yumuşak bir yapıda olduğu için küflenmeye ve böceklenmeye daha müsaittir. Bu da hem mahsul hem de para kaybına sebep olur. Küflenen tahıl aflatoksin adlı zehirli madde içerir. İdeal kuruluktaki tahıl ise böceklenmeye ve küflenmeye karşı çok daha dayanıklı olur. Tahılınızı depolamadan önce mahsulünüzü plastik bir tabaka üzerinde kurutun. Mahsulünüzü yüzeyle temas ettirmek nemlenme ve aflatoksin riskini arttıracaktır. Bu nedenle araya bir plastik tabaka eklemelisiniz. Böceklenmeyi ve küflenmeyi önlemenin bir diğer yolu ise tahıllarınızı Diaterra diatom toprak ile birlikte depolamaktır. Mahsulünüzü kuruttuktan sonra Diaterra ideal nem oranını sabitleyecektir. Aynı zamanda bir böceklenme olması durumunda doğal bir haşere ilacı görevi üstlenecektir. Böceklerin mumlu yapıda kabukları vardır. Bu kabuk böceklerin su kaybetmesini önler. Diaterra ise bu dış kabuğu zedeleyerek böceklerin su kaybetmesini sağlar ve doğal yöntemlerle haşereleri öldürür. Diaterra aynı zamanda suyu ve nemi emer ve mahsulünüzün nemlenme riskini ortadan kaldırır. Diaterra, buğday biti gibi böcekleri öldürmesi birkaç gün alabilir. Diaterra, kimyasallarla kıyaslandığında insanlar için çok daha güvenlidir. Türkiye'de akademik olarak kalitesi onaylanmış diatom toprak üreticisi Diaterra'yı mahsul depolamada güvenle kullanabilirsiniz. Diaterra hem uygun fiyatlı hem zehirsiz hem de kolay uygulanabilen bir haşere ve nem karşıtı çözümdür.